Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada adam görmek. Rüyada adam görmek evinizde meçhul bir arkadaş bulunmasına işarettir. Rüyada adam dövmek. Gevezelik ve boşboğazlık edileceğine delalettir. Rüyada bir adamı aşağılamak, karı çok olacak bir iş yapmaya delalettir. Rüyada adam taşlamak, yapılacak bir işte veya ticarette zarara uğrayacağına işarettir. Rüyada adam öldürmek, evvelce söyleyip unutulmuş olan kötü sözlerin yeniden tazeleneceğine işarettir. Rüyada adam yaralamak, kaybedilen bir şeye kavuşacağına ve sevinmeye işarettir. Rüyada adama küfür etmek, şüphe altında bulunmaktan kurtulmaya delalet eder. Rüyada bir adam asmak, rüyayı gören için hayatının dönüm noktası olacağına, yeni ve iyi bir devre başlayacağına işarettir. Rüyada bir adama fenalık etmek, korkulan şüphelerden kurtulmaya delalet eder. Adama ekmek vermek. Rüyada bir adama ekmek vermek, hafif bir hastalık geçireceğine delalet eder. Rüyada bir adama para vermek, hakkında dedikodu yapılacağına işarettir. Rüyada bir adamdan bir şey almak hastalığa işarettir. Rüyada tanımadığınız herhangi bir adamı görmek, yeni yeni dostlar edineceğinize işaretle yorumlanır. Rüyada genç bir adam görmek ise müjdeli ve iyi bir haber alınacağına işaretle tabir olunur. Rüyada bildiğiniz, tanıdığınız genç bir adamı görmeniz, uzaktan bir mektup veya hayırlı haberler alacağınıza ve aynı zamanda kaybetmiş olduğunuz bir şeyin geri döneceğine işaret olarak yorumlanır. Rüyada bilmediğiniz, tanımadığınız ihtiyar bir adamı görmek ise yükselişe ve dileklerinizin gerçekleşeceğine delalet ettiğiyle tabir olunur. Rüyada adam kaçırmak. Rüyada adam kaçırmak, evlenmek ya da dostluk kurmak anlamına gelmektedir. Bir kimsenin rüyasında adam kaçırdığını görmesi hiç beklemediği güzel bir fırsatı yakalayacağına işarettir. Rüyada adam kaçırmak, hayatınıza yeni ve olumlu bir yön verecek olan beklenmedik olayları ve sürpriz gelişmeleri simgeler. Aynı zamanda adam kaçırdığını gören rüya sahibinin çevresindeki insanlarla daha yakın ve samimi ilişkiler kuracağına delalet. Ayrıyeten güzel kardeşlerim, dostluklarınızı pekiştireceğinize, yeni insanlar tanıyacağınıza işaret eder. Bunun yanında rüyada gördüğünüz diğer nesneler de rüyanın şeklini, yorumunu değiştirir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı